Hocam, son zamanlarda oldukça sorulan estetik operasyonlardan biri olan labioplasti ile ilgili merak edilenleri sizlerle konuşmak istiyoruz. İlk olarak labioplasti nedir?
Labioplasti, labia minora dediğimiz iç dudakların gerek fonksiyonel gerekse estetik amaçlı olarak küçültülmesi ve şekillendirilmesidir. Hem hayat kalitesini arttırmak için hem de estetik amaçlı olarak yapılabilir.
Peki kimler labioplasti yaptırabilir?
Eğer kadın büyük ve sarkık iç dudaklara sahipse, cinsel ilişki sırasında ağrı yaşıyorsa, dar kıyafet giydiğinde, bikini, mayo giydiğinde görüntüden rahatsız oluyorsa, sık sık enfeksiyon geçiriyorsa ve ayrıca psikolojik olarak kendini kötü hissediyor, görünümünden memnun değilse labioplasti operasyonu yaptırabilir.
Labioplasti sadece estetik bir işlem mi?
Biraz önce de bahsettiğimiz gibi sadece estetik maksatlı değil, fonksiyonel maksatlı da yapılır. Çünkü spor yaptığında tahriş oluyorsa, sık sık enfeksiyon geçiriyorsa, ilişki sırasında eğer vajina içine kaçıp kendisinde ağrı oluşturuyorsa bunlar da fonksiyonel maksatlı yapılan labioplasti işlemleridir.
Peki labioplasti işlemi ağrılı mı oluyor?
Hayır, ağrılı olmuyor. Çünkü işlem sırasında sedasyon anestezisi ya da spinal anestezi dediğimiz lokal anestezi uyguluyoruz. O yüzden herhangi bir ağrı olmuyor. Ama işlemden sonra sonuçta dikiş atıldığı için ufak bir ağrı oluyor. Onu da tabletlerle giderebiliyoruz.
Labioplasti sonrası iyileşme sürecimiz nasıl oluyor?
Genellikle 5 ve 7 gün içinde iyileşme sağlanıyor. Günlük hayata dönülebiliyor. Ancak evli olan bayanlarda birliktelik olması için 4 ya da 6 hafta kadar beklemek gerekiyor.
Peki kızlık zarına zarar verir mi?
Hayır, vermiyor. Çünkü kızlık zarı daha içeride, vajinanın içine doğru yerleşimli. Biz iç dudaklarda, yani dış kısımda işlem yaptığımız için kızlık zarına hiçbir zarar vermiyor. Bu nedenle bakire kızlar da istedikleri zaman görünümden memnun değillerse, biraz önce bahsettiğimiz şikayetleri varsa labioplasti ameliyatı yaptırabilirler.
Cinsel hazzı arttırır mı, azaltır mı?
Bu konu önemli çünkü labioplasti yapılırken bazen dudaklar çok küçültülüyor. Böyle durumlarda o zaman hissi sağlayan sinir lifleri gittiği için haz azalabilir. Ama uygun şartlarda yapılan işlemde tam tersine kadın kendini daha iyi ve özgüvenli hissettiği için hazzı artırabilir.
Peki labioplasti sonrasında iz kalır mı?
Herhangi bir iz kalmaz çünkü kullandığımız dikiş malzemeleri çok ince ve hızlı eriyen cinsten. O yüzden dokuda enfeksiyon ya da farklı bir şey olmadığı müddetçe iz kalmaz. Evet.
Son olarak iç dudaklarım dıştan görünüyor. Bu normal mi?
İç dudak yapısı aynı burun yapısı, yüz yapısı gibi her kadında farklı olabiliyor. Bazılarında büyük, bazılarında küçük olabiliyor. Eğer dudaklarda biraz önce bahsettiğimiz gibi hijyen problemleri, sağlık açısından problemler oluşturabiliyorsa ya da siz kendinizi rahat ve özgüvenli hissetmiyorsanız labioplasti ameliyatı sizin için bir seçenek olabilir.
Cevaplarınız için teşekkür ediyoruz hocam.
Ben de teşekkür ederim. Farklı, daha ayrıntılı sorularınız olursa beklerim. Hepinize sağlıklı günler dilerim.